Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. 26 Eylül Perşembe bülteni ile karşınızdayım. Bu videoyu çarşamba akşamı çektiğim için çarşamba günü daha maçlar başlamadı. Neler oldu bilmiyorum ama videoyu izlemek isteyen arkadaşlar dünkü video, daha doğrusu bugünkü <laughs> videoyu izleyebilirler. Maçlar başlamadı. Hatta ücretsiz Telegram grubuma mutlaka gelin. Oraya kornel maçlarımızı, listemizi ve kornel kuponumuzu ve bugün de bir tane Norveç, iki tane Almanya alt ligden bir kupon bıraktım. Umarım başarılı bir gün geçer diye düşünüyorum. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bir link daha bırakacağım arkadaşlar. Bu da benim psikolog olan kızımın linki. Onun da YouTube kanalı var. Ona da abone olmanızı rica ediyorum. Varsa problemleriniz, sıkıntılarınız onun kanalının altına yorumlar kısmına yazarsanız o da size elinden geldiği kadar yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Salı günü bültenlerimizde full çektik arkadaşlar. Alternatif bahislerine kadar tamamıyla full çektik. Zaten salı günü kazanmayanı dövüyorlardı. <laughs> Bakalım nasıl olmuş. Hemen üzerinden kısa kısa bir geçelim. Hızlı hızlı geçeceğim. Hızlı bir video olacak çünkü maçlar başlayacak. AV Wehen maçı karşılıklı gollerle 2.5 üstte taşınır dedim. 2-1 bitti. Tüm tercihler başarılı oldu. Valerenga Aalesund maçı ilk yarı Valerenga golü 2.5 üzerinde, 3.5 üzerinde Valerenga galibiyeti önermiştim. Evin 3 tane golünü önermiştim. 4-1 bitti. St. Gallen Zürich maçında maçın karşılıklı gollerle 2.5 üstte ve ev sahibinin 2 tane gol atarak kazanmasını beklediğim mücadele demiştim. Maç 4-1 bitti. Manchester City Watford maçında maçın karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınmasını ve 2.5 üzerinde Manchester City galibiyeti önermiştim. Maç 2-1 bitti. VKB Aston Villa maçında da yine maçın karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Ve Aston Villa'nın 2.5 üzerinde galibiyetini önermiştim. Maç 2-1 Aston Villa galibiyetiyle bitti. Real Madrid Alaves maçında maçın 2.5 üstü, ev sahibinin 3 tane atarak kazanmasını beklediğim mücadele demiştim. Maç 3-2 bitti.
Alternatif tercihlerine kadar tamamı başarılı oldu. Yurt dışı kuponlar, yurt içi kuponlar dün ücretli grupta full çektik arkadaşlar. Hatta ücretsiz gruba da kupon paylaşmıştık. Full çektik arkadaşlar. Sizleri de ücretsiz gruba mutlaka bekliyorum. Ücretli katıla gelmek isteyenler bana veya o bana özelden yazarak detaylı bilgi alabilirler. Fiyatımız çok değil, 500 liradır. Kimsenin bütçesini zorlamayacak bir rakam olduğunu düşünüyorum. Zaten kalabalık da değiliz. Aile tadında, sohbet, muhabbet tadında bir grup var. Gelmenizi öneririm. Bekleriz arkadaşlar. Evet. Bu arada abone olmayan izleyenlerin sayısı da %43'e düşmüş. Teşekkür ediyorum. %50'lerin üzerindeydi. Söyledikçe abone oluyorsunuz. Bunu biraz daha düşürelim. Lütfen arkadaşlar abone olun. Abone olarak izleyin. Çok zor değil. Hepinize abone olmayı davet ediyorum. Tabii yeni gelen arkadaşlarımız olmuş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Onları da Telegram grubumuza bekliyoruz. Linkini yorumların altına bırakacağım, sabitleyeceğim. Oraya tıklayarak Telegram grubumuza mutlaka ama mutlaka gelin derim. Evet arkadaşlar, hızlı bir video olacak. Atlatmadan izleyin. Bir tane de kupon paylaşacağım arada. Onun için kaçırmayın derim. Skor sorumla başlayalım. Saat 22'de Ajax Beşiktaş maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Evet, ilk maçımız saat 19.45'te Fenerbahçe Gilloza'yı ağırlıyor. Arkadaşlar derbide Fenerbahçe kötü oynadı ve bunun sonucunda da 3-1 mağlup oldu. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Şimdi kendi sahasında Fenerbahçe seyircisi önünde kazanmak için oynayacaktır. Biraz da böyle özür dilemek fazla vesaire vesaire için bence çıkacaktır. Gilloza bu sezon çok kötü başladı arkadaşlar. Maalesef 6 maçta sadece bir gol atabildi. Onu da penaltıdan attı. Yani üreterek değil, penaltıdan attılar. Dolayısıyla sıkıntıları var. Bunun da sebebi de hücum hattındaki oyuncuları kaybetmek olduğunu okudum. Bildiğim kadarıyla kaybettiler arkadaşlar. Bundan dolayı da Gilloza bu sene sıkıntı yaşayacak. Ben böyle aman aman bol gollü mücadele beklemiyorum. Düz Fenerbahçe galibiyetine gittim. Oran da çok güzel. 1.45 denemeye değer diye düşünüyorum. Tabii isteyenler oranı yeterli bulmayanlar daha doğrusu 4.5 altında kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirler. 1.75'e kadar çıkar ama ben etliye sütlüye karışmayacağım. Bana göre oran da güzel. 1.45 ben bunu alır bir kenara koyarım. Bence Fenerbahçe burada 1-0'da olsa 3-0'da olsa kazanacaktır diye düşünüyorum.
Geçelim bir diğer maçımıza, saat 19.45'te Malmö Rangers'ı ağırlıyor. Şimdi Malmö geçen Häcken'le oynadı. 4-0 Häcken'i yendi. Moralliler. Fakat maalesef Malmö'nün de şöyle bir handikapı var. Şampiyonlar Ligi elemesinde her takımdan gol yediler. Hatta vasat takım Klasik'ten bile gol yediler arkadaşlar. Rangers de oldukça diri bir takım. Burada çok böyle tarafına marafına bulaşmayacağım. Ben burada karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar. Maçın bir 1-1 var. Ondan sonrası benim için tufan. Ben karşılıklı gol var alıp çekileceğim. 2.5 üstü vesairesine bulaşmadan. Tarafına da bulaşmayın arkadaşlar. Bu maç çünkü sanki böyle gelişemeyeceklermiş gibi duruyor. Onun için tarafına da bulaşmayacağız. Karşılıklı gol varımızı alıp mis gibi çekileceğiz. Umarım bir kırmızı kart, bir aksi bir durum olmaz. Bence normal şartlarda o maçın bir 1-1'i var. Sonrasını bilemem. Ben sadece karşılıklı gol var alıp çekileceğim. Tabii karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlarımız var. 2.5 üstte gider bu maç. Büyük ihtimalle gider diye düşünüyorum ama dediğim gibi ben bulaşmayacağım. Karşılıklı gol var alıp çekileceğim. 2.5 üst çok da böyle hani net evet olur diyemediğim bir maç. Dolayısıyla da sanki böyle yenişemeyeceklermiş gibi. İsteyenler maç sonu sıfırı da deneyebilirler. Tekli ya da sistemde ancak. Ya da yüksek oran kovalayan arkadaşlar böyle bir hani 2-3 maç böyle arka arkaya yazıyoruz ya, böyle 3 oranlık 4 oranlık 3 tane maç yazsanız 20-30 oran yapar. Tabii buna çok fazla bir şey atılmaz. 50 lira, 100 lira, 100 lira bile atılmaz. 30 lira, 50 lira atılıp beklenir. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Unutuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Onun için sık sık söyleme, tekrar etme gereği duyuyorum. Geçelim bir diğer maçımıza, saat 20'de Hammarby Häcken'i ağırlıyor. Az önce anlattım, Häcken Malmö'ye 4-0 mağlup oldu. Daha önce Häcken'i ben kornerlerde mutlaka deniyordum. Tavsiye de ediyordum. Fakat baktım ki son 2-3 maçtır Häcken korner kullanamıyor. Hemen geriye dönük 2-3 maçın böyle özetlerini izledim. Häcken'de bir problem var arkadaşlar. Häcken kanatlardan gelemiyor. <coughs> Häcken kanatlardan gelemiyor. Dolayısıyla da korner kullanamıyor. Bunun da sebebini araştıracağım. Neden? Acaba kanat oyuncuları mı, problemler mi var? Takımda bir problem mi var? Nedir? Onu mutlaka ben bir araştıracağım. Onu sonraki yayınlarda söylerim sebebini. Häcken'i onun için kornerini şimdi sildim. Häcken'i normal gollere yöneleceğiz. Şimdi karşılarında iki benim takımım gene Hammarby var. Arkadaşlar bu maçın karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek. 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Çünkü güvenemiyorum iki takıma da.
İkisinin de tek başına bile maçı üste taşıma potansiyeli var. Zaten iddialı üst yönetimi de Hammarby bir tık daha böyle favori göstermiş ama ben burada Haken'in de gol bulabileceğini düşünüyorum. 2.5 üst ortaya alıp geçelim. Ne yaparsa yapsınlar derim. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. Ben burada bugün Hammarby tarafındayım. Hammarby'nin de iki tane gol atarını mutlaka kuponun bir tanesinde kullanacağım arkadaşlar. 1.50 gibi bir oran verilmiş. Tabii bu nesine oranı iddaanın kendi sitesinde oran bir tık daha yüksektir. Ben bunu mutlaka deneyeceğim. Hatta bir tane daha maç söyleyeceğim. Onun da oranı 1.65. İkisini birleştirelim, bir kupon yapalım. Hadi bu da riskli olsun ama risklidir tabii ki. Riskli kuponumuz olsun. Bir de düz bir kupon yapacağız zaten arkadaşlar. Evet, ilk kuponumuzun ilk maçı bu. Hammarby iki tane atar olsun. İlk yarısından da gol bekledim maç olduğundan da kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçelim bir diğer maçımıza, saat 21.45'te Genç'le Burj Gent'i ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar Genç'le Burj sezona çok kötü başladı. 7 maçta 5 mağlubiyet, 1 beraberlik, 1 galibiyetle başladılar. Çok kötüler arkadaşlar. Bunun sebebini de biraz araştırmak lazım. Aslında yani şöyle, hoca da biraz böyle dengesiz. Çünkü denemeler yapıyor, sistemleri değiştiriyor. Mesela geçen haftaki maçını birazcık özetlerini izledim. Bu sefer defansı üçleyerek çıktılar. Fakat gene <laughs> 2-0 mağlup oldular. Bunun mesela ben şuna bağlıyorum. Yani aslında ileri uçtaki ayaklar güzel. Yani becerikli, gol atabilecek insanlar, fakat onları orta sahadan destekleyen yok. Yani problem, bana göre problem bu. Tabii ben bunu dışarıdan görebiliyorsam <laughs> hoca bunu, teknik heyet bunları görmüyor mudur? Büyük ihtimalle görüyordur. Tedbir alacaklardı. Bu böyle gitmez çünkü. Gent'te bir baktım. Geçen hafta Kulüp Brugge'u 4-2 yenmiş. Allah Allah, nasıl yenmiş 4-2, bir bakalım dedim. Açtım maçı, biraz izledim. Evet, maalesef 4-2 yenmiş ama Kulüp Brugge gelmiş Gent almış. Kulüp Brugge gelmiş Gent atmış. Kulüp Brugge'de iki tane atmış. Oynayan takım Kulüp Brugge olmuş ama golü bırak Gent olmuş. Biraz da şansa bağlı almışlar. Tabii sonuç itibariyle futbol bir netice oyunu. Tebrik ediyoruz. 4-2 kazanmışlar sonuç itibariyle ama şimdi ben burada gene gollü mücadele bekliyorum. 2.5 üst benim buradaki ara bahsim olacaktır. Ve maçın aynı zamanda karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Burada ben gene Gent tarafından arkadaşlar. Gent'in burada iki tane golünü de mutlaka değerlendirmek gerek. Bunun da oranı 1.65. İşte az önce söylediğim ikinci maçta bu. İkinci maçta da bunu birleştirirsek 1.50, bu da 1.65. 2.30, 2.40 civarı bir oran yapar. Tabii ki riskli midir? Risklidir. Tarafın golleri çünkü. Biraz düşük misli denemeye değer diye düşünüyorum.
İlk yarısından da gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bu maçta tarafa gitmeyen arkadaşlar, taraf bence riskli. Tabii ki Gent burada bence bir adım daha önde ama kulüp Cerç'te Buruş'un artık bir şeyler yapması lazım. Maç böyle hani 2-2 de olur, 3-2 de olur. Tarafa gitmeyin. Goller net temiz gibi duruyor. Gollere gidip 2.5 üst yapıştırıp geçelim gidelim derim. Gelelim skor sorumuza, saat 20'de Ajax Beşiktaş. Arkadaşlar şimdi Ajax geçen hafta Go Ahead'le 1-1 berabere kaldı. Ben o maçı çok baz almıyorum. Büyük ihtimalle bu maç için kafalar buradaydı. Çünkü ondan önceki 3 maçını tam 12 tane gol atarak kazanmayı başardı. Beşiktaş'ımız da güzel gidiyor, iyi gidiyor. Onlara da mutlaka burada da onlar da Ajax'ı çalışmışlardır diye düşünüyorum. Maçın sanki öyle bir 1-1'i var. Ondan sonra dönse bile ikinci golü, hatta üçüncü golü bulan taraf bence Ajax olacaktır diye düşünüyorum. Burada ara bahis vermeyeceğim çünkü kafada bir skor var ama yediremiyorum kendime. Bu skoru gönlüm Beşiktaş'tan yana ama dediğim gibi kafamda bir skor var. Sanki maçı Ajax kazanacak gibi duruyor. 2.5 üzerinde Ajax galibiyetini ben mutlaka tek yara sistemde deneyeceğim. Hatta tekli deneyeceğim. Grubu da böyle vereceğim. 2.5 üzerinde Ajax galibiyeti denenebilir. 3 aşağı 5 yukarı nasıl bir skor beklediğimi de söyledim sanki. Hani maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınması, Ajax'ın 2 tane golü mutlaka denenmeli ve 2.5 üzerinde Ajax galibiyeti denenmeli diye düşünüyorum. Evet, skor sorusu olduğu için de çok fazla detaya girmeden geçiyoruz arkadaşlar. Saat 22'de Tottenham Karabağ'ı ağırlıyor. Arkadaşlar Karabağ'ımız geçen sezon hatırlayın Bayer Leverkusen'le çok güzel bir oyun oynadı. Hepimizi böyle ekran başına kitlemişti. Şimdi maalesef bir İngiliz takımıyla karşı karşıya Tottenham ve üstüne üstelik çok diri, çok formda bir takımla maalesef karşı karşıya. İddaa Risk yönetimi de benimle aynı fikirdeki Tottenham galibiyetine oran dahi açmamış. Ne yapacağız diye baktım. Tabii ki gollü mücadele bekliyorum. 2.5 üst benim buradaki ara bahsim olacaktır. Ve maalesef maçı da Tottenham'ın force etmesini bekliyorum. Tottenham'ın en az 3 tane atarak kazanmasını beklediğim bir mücadele. Dediğim gibi Karabağ burada destek vermese bile Tottenham maçı tek başına üste taşır. İsteyenler Tottenham'ın 3 tane golünü bile 1.50 orandan değerlendirebilirler. Taraf olacak arkadaşlar da tabii ki 2.5 üzerinde Tottenham galibiyetini öneriyorum arkadaşlar. Hani bir de bizim ilk yarı klasik bahsimiz var ya işte.
Tottenham'ın ilk yarı bir tane gol atarı ve kullanacağı 3 tane korneri. Bunu mutlaka yurt dışından oynayanlar bunu kaçırmasınlar. Bunu alıp ceplerine koysunlar. Tekli tabii ki yani sistem önermeyeceğim. Tekli arkadaşlar zaten 2'ye yakın bir oran çıkar. Tekli de Tottenham bir tane gol atarı ve kullanacağı 3 tane korneri yurt dışından oynayanlar mutlaka değerlendirsinler, kaçırmasınlar. Yanıltmaz diye düşünüyorum. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Son maçımız, son maçım demeye bakmayın. Bir tane de kupon vereceğim. Onun için mutlaka çıkmayın arkadaşlar. Bekleyin. Saat 22'de Eintracht Frankfurt Victoria Pilsen'i ağırlıyor. Victoria Pilsen geçen hafta Sparta Prag'tı galiba. Ya da Slavia Prag'tı, tam hatırlayamıyorum. 3-0 kaybetti. Maçın biraz böyle geçmiş özetlerini izledim. Arkadaşlar Victoria Pilsen maalesef beklediğim performansı gösteremedi. Şimdi Eintracht Frankfurt'a karşı ne yapacak onu konuşmak lazım. Şimdi Bundesliga liginin en formda takımlarından bir tanesi Eintracht Frankfurt. Şimdi bu takımın üzerine hadi gel bakalım oynayalım, ben de oynayacağım, haldır haldır saldırırsanız bir araba gol yersiniz. Dolayısıyla Victoria Pilsen burada elinden geldiği kadar golü geciktirmeye çalışacaktır. Eintracht Frankfurt buna müsaade eder mi? Bence etmeyecektir. İlk yarıdan Eintracht Frankfurt'un bir tane golü var arkadaşlar. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka bulundurulması gereken bir seçenek. 1.35 gibi bir oran verilmiş. Bence güzel. Mutlaka bir iki tane daha söyledim. Onları da değerlendirirseniz bir kupon oluşturabilirsiniz. İlk yarı taraf gol kuponu. Evet, nereye gideceğiz? Evin iki tane gol atarı benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın aynı zamanda da 2-0, 3-0 gibi bir Eintracht Frankfurt galibiyeti bekliyorum. Hani hatırlayın geçen hafta Kopenhag galibiyetine gene böyle söylemiştim. 2-0, 3-0 diye Kopenhag maçı kazanabilir demiştim. 2-0 bitti. Nasıl yani anlatmıştım? İsteyenler 1.5 üzerinde kazanır ya da 4.5 altında kazanır alarak oranı artırabilirler. Yurt dışında oynayanlar 1.5 üzerinde kazanır ve 4.5 altı birleştirsin arkadaşlar. Maçın böyle 4-5 golleri çıkmayacağını düşünüyorum. Tabii ki hatırlayın geçen hafta Barcelona Monaco karşısında erken bir kırmızı kart yedi. Bütün oyun sistemi değişti ve maçı maalesef 2-1 kaybetti. Hani erken bir penaltı olur, erken bir kırmızı kart olur. Bunu öngörme şansımız yok. Ben düz olası senaryoyu anlatıyorum. Dediğim gibi maç içerisinde neler olabilecek onu maç <laughs> saati maçı izlerken göreceğiz ama maç önü anlattığımız için olası senaryo bu. Her şey yolunda giderse 2-0, 3-0'lık bir Eintracht Frankfurt galibiyeti çıkar. İşte 1.5 üzerinde, 2.5 üzerinde, hatta 2.5 biraz zor. Ben 2-0 aslında 2-0 gibi bir skor aklımdan geçen. 1.5 üzerinde ve 4.5 altında kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Sanki böyle kafamdaki senaryo işte ilk yarı bir 30. dakikalarda 30-35 arası Eintracht Frankfurt bir tane gol bulacak.
İlk yarı böyle bitecek. İkinci yarı 55 ile 60 arası ikinciyi bulacak. Viktoria Pilsen eğer dağılırsa sonlara doğru böyle belki üçüncüyü atar ve maçı öyle bitirirler diye düşünüyorum. Onun için çok böyle etli sütlü diye karışmayacağım. Ev sahibinin iki tane gol atarını her türlü ana kupona girebilir. Alacağım, cebime koyacağım ve çıkacağım arkadaşlar. Evet, maçlarım bu kadar. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Hemen kupon tavsiyemizi de söyleyelim. Eintracht Frankfurt 1.5 üzerinde kazanır 1.35. Tottenham 2.5 üzerinde kazanır 1.30. Şimdi normal şartlarda yeterli aslında bu oran. Çünkü 1.30, 1.35, 1.75, 1.80 bandına, 1.75 bandını bulur. Yurt dışından oynayalım. Sadece bu ikisini aslında zaten 2'nin üzerinde yapar. Biz ne yapacağız? Buna bir tane daha ekleyelim. Fenerbahçe'nin düz galibiyetini ekleyelim. 1.45'te onun oranı var. 2.5'a yakın bir oran yapar. Bence yeterli. Daha fazla maç eklemeyin. Her eklediğiniz riskinizi arttırır. Haberiniz olsun. Evet, kuponumuzu da verdik. Telegram grubumuzu da söyledik. Oraya mutlaka gelin arkadaşlar. Telegram grubumuzu ihmal etmiyoruz. Hem kupon veriyoruz hem de korner listesini veriyoruz. İşlerinden aklına yatanları seçiyoruz. Hatta belki de o gün böyle bakıyoruz, böyle bülten çok güzel şeyse hemen iki tane kornerini seçiyoruz. Diyoruz ki bu bizim korner kuponumuz olsun. Onu da mutlaka veriyoruz. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese.